Türkiye Kamu Sen'de genel kurul heyecanı yaşanıyor. Memurların sesi olan Türk Kamu Sen'e bağlı on bir hizmet kolunda faaliyet gösteren sendikaların şubelerinde genel kurul takvimi işlemeye başladı. Isparta'da on sekiz Ekim'de Türk Diyanet Vakıf Sen Şubesi Genel Kurulu yapıldı. Seçimde genel kurullara tek listeyle gidildiği, mevcut başkanların yerini koruduğu öğrenildi. Takvim gereği bir Kasım Cumartesi Türk Yerel Hizmet Sen, iki Kasım Pazar günü Türk Büro Sen Şube Başkanlığı için genel kurul yapılacak. Türkiye Kamu Sen İl Temsilcisi Hilmi Yılmaz, şube olağan genel kurulları takvimine ilişkin Kanal otuz iki Haber'e açıklamalarda bulundu.
Dört yılda bir gerçekleştirilen Türkiye Kamu Sen'e bağlı sendikalarımızın e, şube genel kurulları e, önümüzdeki ay yapılmaya başlayacak. İlk genel kurulumuzu Isparta olarak on sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Türk Diyanet Vakıf Sen e, şubemizin genel kuruluyla başlayacağız. otuz Kasım iki bin yirmi beş tarihinde de Türk Eğitim Sen Genel Kurulumuzun şube e, kongresine bitireceğiz. Sizden isteğimiz e, üyelerimizin, üye olmayan arkadaşlarımızın, tüm kamu çalışanların, memurlarımızın e, kongrelerimize katılmaları, kongrelerimize destek olmaları, e, yanımızda olmalarınızı istiyoruz, talep ediyoruz, bekliyoruz.